Adıyaman'da tütün doğramacılarına baskın yapıldı.
Balıkesir benim hakkımda başlatmamış. Benim hakkımda değil. Bu dükkan hakkında da değil. Bu adamın hakkında yapmış. Gittiniz evini aradınız, arabasını aradınız. Bu bıçakla bu adamın bir bağlantısı yok. Ben burada tütün paramla kıyıyorum, götürüyorum. E tamam al diyorlar ama ben şimdi ben bir yıllık emeğimi sen vereyim. Ben dört sene tütün kıyıyorum.
Zeynep buyurun.
Abi nasıl gidelim ya? Siz bize niye gitmiyorsunuz ya? Nasıl gidelim ya?
Abi herkesin işi var herkes.
Bu emek boşuna benim de tütünüm var. Benim de tütünüm var.
Herkesin işi var.
Buradakilerin çoğunun tütünü var ya. Siz niye bize gidin diyorsunuz ki? Biz vatandaşız ya.
Abi buna bir şekilde bir çare ne bulacaksanız bulun.
Biz buranın vergisini veriyoruz, parasını veriyoruz, her şeyini veriyoruz, vatandaşlık görevimizi yapıyoruz. Niye bizim tütünümüzden malımıza el koyuyorsunuz ki?
Ben bak konuştuk. Tamam bak ben sabahtan.